Hem denizde keyfime bakayım hem de balığımı tutayım diyorsanız bu tekne tam size göre, fırsat fiyatıyla birlikte inceleyelim. Balıkları bulduğunuz anda 12 volt mil sanal çapayı devreye alıyorsunuz. Bulunduğunuz yerde rahat bir şekilde balıklarınızı avlıyorsunuz. Aynı zamanda yüzüyor musunuz? Sanal çapayı devreye sokun. Rahatınıza bakın. Garmin balık bulucu ile de balıklara rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ekranı da oldukça büyük. Bunu buraya sabitlediğiniz zaman balıkları tek avlamaya müsait bir şekilde oluyor. Kaptan koltuğumuza kadar her şey var. Direksiyonumuz, kalkışımız ve elektrik aksamda ön ambiyans aydınlatmamız, bayrak direği, iç ambiyans, arka ambiyans, pompa ve farlar şeklinde hepsi çalışır vaziyette. Yine multimedya olarak da şurada teybimiz de bulunuyor. USB vesaire çalar ses sistemi de var. 100 beygir gücünde Yamaha motorumuz var. Bununla hızlı bir şekilde sürat teknesi olarak da kullanabilirsiniz. Ekstralar bitti mi? Bitmedi. Römork da hediyesi ve özel yapımdır. İstediğiniz her şehire sürüp götürebilirsiniz. Kıyı kesimine de direkt denize de bırakabilirsiniz. Yine aynı şekilde denizden de alıp götürebilirsiniz. İlla liman olmasına şart değil. Denizde yüzünüz işiniz bittiği anda iki taraflı çıkışı mevcut. Normalde standartlarda böyle bir şey olmuyor. İster merdivenden ister direkt buradan tekneye girişinizi yapabilirsiniz. Pompamız var dedik. Aç konuma getirdiğiniz zaman teknenin içindeki suyu da bu şekilde tahliye edebilirsiniz. Her şey düşünülmüş vaziyette. Güneş de yakmasın, ufak tefek yağmurdan da koruma amaçlı tentemiz de bulunuyor. Bunu hızlı pratik bir şekilde açabilirsiniz. Şu şekilde ipi de öne bağladığınız zaman gergin bir şekilde duracaktır. Bu fırsat tekne için bize ulaşın. Ruhsatıyla birlikte her şey hazır, satışa hazır, direkt alıp götürebilirsiniz. 2022 model 550 Hella Marin tekne olarak geçiyor. Görüşmek üzere.